Aile yılı ilan ediyorlar, zorla zam yapıyorlar. Ama bakıyorum ki Demirören ailesinin hala Vakıfbank ve Ziraat Bankası'na faizleriyle 60 milyar borcu var ve icraya koyan yok. Arkadaşlar bakın, bu 60 milyar Demirören'den alsaydınız 4,5 milyon emekliye bir maaş ikramiye vermiştiniz. Bugün en düşük emekli maaşı olan 3,5 milyon kişiye birer buçuk maaş vermiştiniz. 2 milyon 714 bin kişiye asgari ücret vermiştiniz. Bir yılda yaptığınız deprem konutlarının yarısını yapmıştınız. Daha bunları sayabilirim. 3 tane Çukurova Havalanı yapmışsınız. Yapmışsınız, yapmışsınız. 60 milyar orada ama emekliye yaptığınız zam orada. O yüzden 2025'in çok zor geçeceğini söylüyorum. Öyle beyefendinin aile yılı ilan etmesiyle olmuyor.
Bir yılı daha zam tartışmalarıyla tamamladık.